lütfen bize e, burada güzel bir park tamam. yapılmasını istiyoruz. Şurayı kendi emeklerimizle yaptık. Çok zor yaptık. Voleybol topumuz olmadığı için futbol topuyla oynuyoruz. Ben bu e, Nursem ve arkadaşlarını bizim minik voleybolcularımıza tebrik ediyorum. Çocukların voleybol sahası yaptığı yerde bu parkı yaptık ve bütün mahalleye bu çocuklarımıza e, hediye ettik. Şimdi e, burada işte e, çok güzel sporcular yetişecek. Parkın ismini de e, Lastik Park verdik. Büyüklerimiz bize yardım etti ve bize buraya güzel bir saha yaptı. Bundan dolayı çok mutluyum. Hem burada ayrıca futbol, basketbol, handbol gibi etkinlikleri de yapacağız. Bize değer verdikleri için çok teşekkür ederim. Anadolu Ajansı Fecri abimize de çok çok teşekkür ederiz. Geldi bizi yayınladı, haberlere çıkardı.